Hazineye geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Maşa bizi tebrik etti ve üç tane yıldız verdi bize. Verdik yine. Ve yukarı tırman. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın unutmayın. Bugün size yeni bir oyun tanıtacağım. Ben de yeni buldum. Hatta size bir sır vereyim mi? Ben de bu oyunda ilk defa oynayacağım. Gelin gelin bir dakika, size bir şey göstereceğim. Şahane hanım eller. İşte burada, çok güzel değil mi? Şu anda burası misler gibi hanım eller kokuyor. Size çiçekler eşliğinde yeni oyunumu tanıtıyorum. Buradaki oyuncağımız yemeğini istiyor. Bakalım bu yemeği ona nasıl vereceğiz?
There was a farmer had a dog and Bingo was his name. Oh, B I N G
Olamaz, yemeğini veremedik, aç kaldı.
B I N G O and Bingo was his name. Oh.
Verdik yemeğini.
There was a farmer had a dog and Bingo was
Bu bir kurbağa. Kurbağanın yemeği bağlı. Bu yemeği ona nasıl vereceğiz?
I N G O and Bingo was his name. Oh.
Verdik yine.
There was a farmer had a dog and Bingo was his name. Oh. N G O
Maalesef balonla uçtu yemeği.
N G O and Bingo was his name.
Maalesef beceremedik.
Yedi.
Yedi.
Balonu patlatacaksın, tamam mı?
There was a farmer had a dog and Bingo
Eyvah, balon var yine. Balona gelmeden bu yemeğin ona ulaşması gerekiyor ve balon çekilmiyor.
G O G O and Bingo was his name.
Evet, balonu patlatınca yemeği verebildik.
There was a farmer had a dog and Bingo was his name. Oh, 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 and Bingo was his name. Oh.
Maalesef yine beceremedim.
There was a farmer had a dog and Bingo was his name. Oh.
Verdik yemeğini. Arkadaşlar şimdi size bir sürprizim var. Bekleyin, hemen geliyorum.
İşte size kendi oyunumu oynayacağım. Bakalım ne kadar başarılı olacağım. Çok merak ediyorum. Hadi başlayalım. Mümkün olduğunca hızlı diyor. Evet, koca ayı bisiklete binmiş ve gidiyor. Buralardan demek ki düğmeleri var, gidebiliyoruz. Hadi koca ayı, hadi hadi hadi, ha gayret. Biraz hızlanalım ve evet, başardık. Yukarı tırmanmaları biraz zor oluyor tabii. Hayır hayır, geri değil, geri değil, hayır hayır koca ayı, lütfen koca ayı. Peki tamam, geri gitti koca ayı. Şimdi hızımızı alarak tekrar gidiyoruz ve başardık. Şimdi gene zorlanıyoruz tabii yokuş çıkmada. Eyvah, hepten geri gittik. Tamam, şimdi hızlanıyoruz ve ileri. Evet. Yine mümkün olduğunca hızlı git diyor. Hadi bakalım, mümkün olduğunca hızlı sürüyoruz. Hızlı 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 hızlı. Ama kocayı da düşürmememiz gerekiyor. Yavaş yavaş yavaş. Evet, yokuşları çıkıyoruz. Evet, şimdi biraz hızımızı alıyoruz. Ve hadi koca ayı. Evet. Şimdi burası biraz yokuş ama olsun koca ayı. Tamam, peki geri gidelim o zaman, hızımızı alalım ve ay biz biraz fazla geri gittik. Şimdi hızımızı alıyoruz. Ve başardık. Dağ bayır aşıyoruz. Evimiz orada gözüküyor aslında. Evet, görevi tamamladık. Maşa bizi tebrik etti ve üç tane yıldız verdi bize. Oyunum çok güzel değil mi? Şarkıları da çok güzel. Ben bayılıyorum buna. Hadi şimdi başka oyunumu oynayalım. Oo, burada beş tane maşa var. Ve müzik aletleri çalıyorlar. Bu duyduğumuz müziği hangisi çalıyor? Bu değil. Bu da değil. Bu hiç değil. Evet, bildik. Şimdi bize bir müzik verecek. Bu çaldığı müziği hangisi seslendiriyor? Evet, bildik. Kemanmış. Bakalım şimdi hangi müzik aletini verecek? Ben anladım, davul. Evet, bildik. Bir tane labirent oyunu ama bu oyun bayağı bir zor. Deliği geçmeyi başardık.
Hazineye ulaşmamıza az kaldı. Evet, hazineye ulaştık. Ve bir sürü balonlarımız oldu. Oo, bu seferkisi çok daha zor. Hazineye geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz ve geldik. Süper, tam yüz elli iki puan aldık. Yıldızlarla dolu bir maşa. Evet, oyunumuz başlıyor. Panda gayet keyifli bir şekilde sabah uyanmış ve sporunu yapmaya çıkmış. Sporunu yaparken de bir yandan altınlarını topluyor. Gerçek hayatta da olsa çok güzel olurdu gerçekten. Bariyeri atlıyoruz. Tekrar atlıyoruz. Ve altınlarımızı topluyoruz. Ve mıknatıs aldık bir tane. Eğilmemiz gerekiyor. Altınları topla. Eğil.
Ve sordum, sordum. Sordum diyecektim.
Altınları alacağız bir yandan. Eğilmemiz gerekiyor. Gel altınları al buradan. Atla ve yukarı tırman. Tüh.
Ben de
Başka oyuna geçiyorum. Oyun neredeyse bitmek üzere yalnız. Eyvah, bitiyor. Oyun bitiyor ve bitti maalesef. Skorumuz dört yüz kırk dokuz. Harika oyunlar değil mi? Ben bunlarla çok güzel vakit geçiriyorum. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil tuşunu açmayı sakın unutmayın. Sevdiğiniz oyunları bizimle paylaşın. Birlikte oynayalım. Hoşça kalın, bay bay. Ben biraz daha oyun oynamaya devam edeceğim yalnız. Hmm, acaba hangisini oynasam?